Sonunda size kavuştum. Babacığım gerçekten Hayati sonunda başardı. İşte altınlarımızı aldım. <laughs> Ay. Artık ben de değişip modern çağa ayak uydurup modern bir erkek olacağım. Gerçekten. Para beni bozacak, ben altınları bozduracağım. Para beni bozacak, ben altınları bozduracağım. <laughs>
Baba, hani şimdi zengin olduk ya. Ben de diyorum bir koleje falan yazdıralım. Ne diyorsun?
Ya oğlum yani senin sonuçta beynin kıt. Bunu biliyoruz. Bu yüzden ben şöyle düşündüm. Gidip böyle zeki bir çocuğun kafatasını alıp sana naklettireceğim. Parası neyse veririz canım. Ya da ben seni klonlatsam mı acaba? Zaten koyun gibi bir şeysin sen.
Vallahi o da olur da. Yani ben de artık böyle zengin bebe triplerine gireyim böyle.
He, gir tabii. Ben bile giriyorum. <laughs>
Hayati, biz şimdi zengin olduk ya. Çocuk, hatta çocuklar yapabiliriz değil mi?
Ya saçmalama Cemile. Ben şöyle düşünüyorum. Seni taşıyıcı anne yapacağım. E Adriana Lima'nın bir arkadaşını ayarlar artık bana birisi. Ben de çocuğu ondan yaparım. Ama o güzelim tatlı kız hiç olmasın tabii ki bebeği taşımakla. Bebeği de sen taşıyıverirsin.
Gördün bak daha ilk dakikadan değiştirdi bu altınlar seni. Hem bu çapul çupulun para ettiği ne belli. Üstüne başına saçma sapan şeyler alıyorsun. Varını yoğunu harcıyorsun Hayati ya.
Ya Cemileciğim ben ne yaptığımı biliyorum. Emin ol. Çünkü ben eminim. Bence artık Hayaticiyi de unut. Çünkü artık Hayaticiyi hiç kimse tutamaz. <laughs>
Tiskinsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?